Mikasa kiminle evlendi? Net bir cevabı olmayan bir soru. Serinin sonunda after credits sahnelerinde Mikasa'yı ve yanında birisini görüyoruz. Animede net bir şekilde kim olduğu belli olmuyor ama mangadaki bu panelden kim olduğunu net bir şekilde çıkartabiliyoruz. Ve bu kişi muhtemelen Jean. Yüzünü net bir şekilde göremiyoruz ama resimden de göreceğiniz gibi saç tipi Jean'ın seri sonundaki saç tipine oldukça benziyor. Vücut yapısı ve kıyafetleri falan da bu fikri desteklemekte. Takip et. Yine de sorabilirsiniz, ziyaret sırasında denk gelmiş olamazlar mı? Evlendiği sonucuna nasıl vardık? Diyelim ki Jean ve Mikasa mezarda karşılaştı. Peki eldeki bu bebek nereden çıktı? Mikasa neden anaç bir tavırla bebeği tutarken Jean arkadan karısını destekleyen koca pozuyla Mikasa'ya dokunuyor? Gözü olan herkes için bence Mikasa'nın Jean ile evlendi ve çocuk bile yaptığı oldukça açık.